Merhaba, ben MAKFit'ten Bahri. Bugün sizlere antrenman programlarındaki e, fonksiyonel içerikli hareketlerin e, temel prensiplerinden birini sizlerle paylaşacağım. Antrenman programlarını dizayn ederken bizler için bütünlük çok önemlidir. Bütünlükten kastım e, bir hareketi çalışırken sadece çalıştığınız kas grubunu değil, aynı zamanda o kası aktif eden e, sinir sistemi yapılarını düşünerek ve vücudun diğer kaslarının da birbirine entegre yapılarını düşünerek antrenman programları dizayn etmekteyiz. Az sonra sizlere göstereceğim örneklemede olduğu gibi hareketi yaparken çalışan bölge sadece göğüs kasları olmamakla birlikte aynı zamanda karın kasları, kalça kasları ve vücudun neredeyse bütün kasların aktif olduğu bir hareket bütünlüğü görmekteyiz. Şimdi hareketimizi yapalım. Merhaba, ben Bahri Barış. Bugün sizlere karın kaslarının çalışma yapısıyla ilgili birkaç bilgi paylaşacağım. Karın kaslarının temel çalışma yapıları öne fleksiyon, geriye ekstansiyon, yanlara fleksiyon ve aynı zamanda twisting dediğimiz rotasyon hareketlerinden sorumludur. Yani karın kasları sadece sırt üstü yatar konumdaki basic bir crunch hareketi yaparak çalışmaz. Dolayısıyla antrenman programlarını yaparken bütün bu çalışma açılarına göre karın kaslarını aktif etmeniz omurga bütünlüğü açısından ee, faydalı olacaktır. Örneğin tam topu alıyoruz. Dizler hafif bükülü. Topu arkaya doğru savuruyoruz. Gördüğünüz gibi bu hareketi yaparken omurga geriye doğru giderken karın kaslarının fren mekanizması devreye giriyor. Dolayısıyla karın kasları sadece öne doğru çalışmaz, arkaya doğru giderken de bir fren mekanizması görerek omurganın geriye doğru yavaşlamasını sağlar. Örneğin başka bir görevinden bahsedelim karın kaslarının. Burada da karın kaslarının rotasyon yapısını gördük. Aynı zamanda rotasyon yaparken yine bir fren mekanizması devreye giriyor. Mesela karın kasları sadece tek başına çalışabilen bir özelliğe sahip değildir. Aynı zamanda farklı hareket gruplarıyla birlikte de entegre olabilir. Örneğin lunge hareketini yaparken harekete ekleyeceğiniz rotasyon çalışması bacak kaslarıyla birlikte karın kaslarının uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu da daha güçlü bir omurga, daha fonksiyonel bir vücut yapısına kavuşmanızı sağlar.